Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle BNBHİVES adlı siteyi biraz incelemek istiyorum. Bu site son zamanlarda ön plana çıkmaya başladı ve son 1-2 haftadır oldukça da şikayet var. Bu siteyi kullanıp mağdur olan insanların olduğunu biliyorum. Birçok yorumlarda, özellikle Discord kanallarında ve diğer mercilerde, diğer sosyal platform adreslerinde özellikle çoğu kişinin kötü ve işte dolandırıldım, aldatmaca yönüne aldatmaca olarak yazdığı birçok mesajı gördüm ve bizzat yakından takip edip incelediğim bir site. Şimdi bu siteyi daha önce bilenler vardır illaki biliyorum. Zaten BNB olmadan önce de Tron şeklinde bir siteydi bu. Yani bu site daha çok yatırım amaçlı için kullanılan bir site. Yani burada ne kadar çok yatırırsan o kadar çok kazanırsın mantığıyla açılan bir site olduğu için bu insanlar daha çok risk alıp girmek zorunda kalıyor. Şimdi benim bahsedeceğim kısım bu sitenin ne kadar aldatmaca veya ne kadar güvenilir, ne kadar kazanabilirsiniz olarak size anlatacağım. Şimdi öncelikle siteye giriş yaptığınız zaman play tuşu gelecek karşınıza. Daha sonra play'e bastıktan sonra böyle bir ekranla karşı karşıya geleceksiniz. Buradan arkadaşlar size ücretsiz olarak vereceği bir 500 adet wax var. Bunu aldığınız zaman sizi oyuna direkt başlatma, yani sizin oyunu dikkatinizi çekmeniz ve devamlılığını getirmeniz için size burada bir bedava olarak bir 500 wax veriyor. Bunun üstüne diyor ki size bu waxlarla arıları alıp kendini geliştirebilirsin diyor. Bu geliştirmen de sana karşılığında bal veriyor. Bu balları da saatlik olarak hesaplıyor. Daha sonraki biriktirdiğiniz balları da karşılığında size BNB coin veriyor. Yani Binance'ın kendi coin'inden size veriyor. Buraya kadar her şey kolay gibi gözüküyor. Her şey her insan kazanabilir gibi gözüküyor. Hatta burada görünürde verdiği size aylık faiz oranlarını gösteriyor. Buraya bakınca insan bir düşünüyor, gerçekten yatırım yapıp kazanabileceğinizi düşünebilirsiniz. Gayet de mantıklı, her insan da bunu düşünür. Ama asıl sıkıntı şurada. Şimdi asıl işin ince kısmına gelirsek şöyle başlayayım. Şimdi buradaki <clears throat> 5 tane bölüm var. Burada oyundaki sayaçlar ve oyunun şu anki durumundan bahseden bir gösterge var. Burada toplam oyuncu sayısı 353 yazıyor. Aynı şekilde burada bilgiler veriyor. Bizim burada şunu anlayabilmemiz gerçekten zor. Nasıl zor? Yani buraya bakarak oyun hakkında hiçbir bilgi edinemezsiniz. Buraya bilmeyen bir insan direkt buraya girecek ve direkt buradan arı satın alacak. Daha sonra bal üretecek. İşte bal ürettikten sonra da ürettiğini geri kazanacak olarak bakacak. Ama iş böyle değil arkadaşlar. Şimdi buraya yatırım yaptığınızı varsayıyorum. Burada da sizin 100 tane saatlik üretiminiz 100 olduğunu düşünüyorum. Yani saatte 100 tane bal ürettiğinizi varsayıyorum. Ortalama arkadaşlar ben daha önceden hesapladım. Ortalama buradan çekim yaparak yatırdığınız miktarı elde edebilmeniz için en erken, yani en erken alabileceğiniz maksimum bekleme süresi 20 gün arkadaşlar. 20 gün boyunca bu siteyi yatırım yaparsanız yatırdığınız parayı kazanacaksınız. 20 gün sonrasından ileriki zamanda da kar elde edeceksiniz. Ama sıkıntı şu arkadaşlar, bu sitenin mantığı şu. Bu site bir havuzdan oluşuyor. Bu havuza da insanlar, yani BNB sahibi olan kişiler buraya girip burada şuradan BNB'lerini yatırdıktan sonra buradaki havuza bütün BNB'lerini aktarıyor. Yani atıyorum sizin bir BNB'niz var. Buraya aktarıyorsunuz. O bir BNB havuza düşüyor. Daha sonra buraya tabii büyük büyük balinalar gerçekten hani geldiği zaman adamlar direkt hani bir tane değil 30 tane koyuyor, 40 tane koyabiliyor. Bu balinalar buraya koyuyor. Daha sonra havuzda bir BNB birikiyor. Bir miktar para birikiyor. Daha sonra öyle bir hesaplamışlar ki ne kadar koyarsan koy 20 günde alacaksın. Şimdi asıl sıkıntı şurada. Burada şurada yazdıkları bir akıllı kontrat sistemi var. Bu kontrat sistemi de Binance'ın kendi anlaşmalı olduğunu iddia ettikleri bir sistem ki tıkladığınız zaman direkt siz Binance'ın kontrat sistemi sayfasına geleceksiniz ve burada sizi bir balans görüyorsunuz. Bu balans arkadaşlar, yani şu an pardon, şu an bu oyun içinde 353 kişinin olduğunu gösteriyor ve bu 353 kişinin toplam yatırdığı Binance, yani Binance'ın coin'i 262. Şu an oyunda 262 tane BNBHİVES coin var. Bu coin'i de buraya stake yapan insanların biriktirdiği coin'lerden oluşuyor. Yani havuz şu anda bu arkadaşlar. Tamam mı?
<clears throat> Şimdi siz buraya atıyorum 00 nokta işte artık ne kadar atıyorum yani hadi 1 diyelim. Bir BİNANCECOİN buraya yatırdınız. Sizin bu Binance Coin'i elde edebilmeniz en geç 20 gün sürecek. Ama şimdi şöyle düşünün. Bu oyuna ilk başta giren insanlar, yani oyunun ilk açılır açılmaz buraya katılan bir insan direkt sisteme başladığı zaman zaten 1-0 önde başlıyor. Bu oyunların genelde ortalama ömrü arkadaşlar bir ay sürüyor ve bir ay sonrasında bu oyun kapanıyor. Artık tekrar açılır mı açılmaz mı belli değil. Yani direkt dolandırılma ihtimaliniz de var. Buraya katılan, işte ilk başta katılan büyük balinalar zaten 20 gün boyunca kendi parasını çıkardıktan sonra siz bu sisteme katıldığınız zaman arkadaşlar bu balinaların servetine servet katıyorsunuz. Yani sizin orada bir BNB koyup ben işte 1,5 alacağım veya 2 BNB alacağım aslında hayal ürünü. Siz o miktarı asla alamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü öyle bir sistem yapmışlar ki bu 262 coin şu an bu benim anlattığım sistem şu an ikinci round olarak gösteriyor. Yaklaşık 1-2 hafta önce de ilk round olarak başladılar ve birçok insan burada 353 kişi şu an, daha önceden 1500 kişiye yakın insan vardı. Bunların yani birçoğu hatta 200 veya 300'e yakın insan burada mağdur oldu arkadaşlar. İşte buraya 0.1 BNB atan vardı, 0.5 atan vardı, 0.01 atan vardı. Birçok insan burada mağdur oldu. Ve siteyi kuranlar öyle bir sistem yapmış ki buraya kayıt olduğunuz zaman size açıkça söylemiyorlar arkadaşlar. Yani havuzdaki para bittikten sonra sistem kapanır diye hiçbir ibre yok. Yani ibare yok. Siz bakıyorsunuz aslında hiç bilmediğini, yani bilmeyen bir insan buraya girip havuzdaki toplam değere bakmaz yani. Burada mesela 10 tane BİNANCECOİN kaldığı zaman bir akıllı mantıklı düşünen bir insan bu sisteme girip parasını stake eder mi? Etmez. Çünkü 10 tane koyduğu an direkt bu daha önceden burada balı biriken adam direkt karını olarak gösterir. Buradan çeker gider. Adam zaten kendi parasını almış. Üstüne de bizim eklediğimiz veya sizin eklediğiniz paraları adamlar ekstradan cebine koyup alıp götürecek. O yüzden bu sistem yani aşırı riskli bir sistem arkadaşlar. Bu sisteme girmeyi düşünen, bu sisteme sağda solda görüp ben de koyayım, ben de kazanayım diye düşünen arkadaşlar varsa ben kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar uzak durun diyorum. Asla yani yarım coin, yarım bir BİNANCECOİN kazanacağım, bir BİNANCECOİN kazanacağım diye elinizdeki coinlerden olmayın arkadaşlar. Olmayın. Hiç gerek yok. Yani Yani bu sistemde bariz belli, yani kimse hayrına bu sistemi yapıp da size %200 faizlerle hiç kimse Binance coin'ler vermez. Böyle paralar alamazsınız arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu sistemde kazananlar sisteme ilk giriş yapanlar ve bu sistemin balinalarıdır. Yani akıl var, mantık var arkadaşlar. Çok insan mağdur oldu. Zaten şu anki açılan sistem ikinci round olarak geçiyor. İlk round dedikleri bir hafta önce de burası yaklaşık 1500 tane oyuncu vardı. Buranın değerleri çok yüksekti. Yani birçok oyuncu vardı ve bunların bir kısmı, hatta %50'si %60'ı mağdur oldu arkadaşlar. Buraya parasını adam, mesela sistemin kapanmasına bir gün kala yatırım yapan insanlar vardı buraya. Adam 3 tane 4 tane Binance coin'ini koydu. Bir gün sonra o coin bir anda eridi gitti. Adam direkt kaybettiğiyle kaldı. Yani kazanan gene kumarhane oldu arkadaşlar. O yüzden sistem aldatmaca olarak ben size söylüyorum. Gene de ben hani risk alırım, işte küçük bir miktar girip kazanmak istiyorum diyen varsa tabii ki kendi tercihidir. Ben yatırım tavsiyesinde veya herhangi bir tavsiyede bulunmuyorum. Son söz gene sizindir ama ben size burada direkt her şeyi açık gösterdim. Dediğim gibi sistem bir havuz sisteminden oluşuyor. Herkes havuza parasını atıyor. Daha sonra parayı atan tekrardan kazanıyor. Sistemin mantığı bu arkadaşlar. Ne kadar çok koyarsan o kadar çok kazanırsın. Ama bir o kadar da riskin var. Bunu göze alıp kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani kimse göze alıp bu riski almamalı. Yani göz var, nizam var. Boşu boşuna yani niye paranızı riske atarsınız ki? Çok fazla hani ben faiz istiyorum, param değerlensin istiyorsanız hani Binance'ın kendi yatırım şeyleri var, fonları var. Onun haricinde Pancake gibi direkt farklı yatırım sistemleri var. Güvenilir, en azından güvenebileceğiniz sistemler var. Onlara yönelebilirsiniz. Son olarak bir de şeyden bahsedeceğim. Oyunda yatırımdan size stake verdiklerini iddia ediyorlar ama bu stake'lerin miktarı oldukça düşük arkadaşlar. Yani insanları kandırma ve <laughs> dolandırma amaçları gibi bir şey diyebilirim. Yani size işte insanların gözünü boyuyorlar. İşte stake veriyoruz, işte coin veriyoruz. Bunları kullanabilirsiniz mantığıyla sizi hani yüzünüzü güldürme amaçlı bir sistem gibi gözüküyor ama aslında öyle değil.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer aklında takılan <clears throat> herhangi bir sorusu olan varsa yorumda belirtsin. Orada da cevabını veririm. İncelememi istediğiniz başka bir yatırım sitesi varsa onları da belirtirseniz onları da ekstradan sizin için inceleyebilirim. İlerleyen zamanlarda da yeni bu tarz sistemler ve diğer yeni açılan sistemleri inceleyip scam mı değil mi, yoksa aldatmaca mı, güvensiz mi, güvenli mi, güvensiz mi, onların hepsini incelemeye çalışacağım.